Bekir Hazar, Kasım. Almanya istihbaratı sekiz yıl önce bir bilgiye ulaşıyor. Bu bilgi çok gizli tutulması kaydıyla uzmanlarla paylaşılıyor. İstihbarat Merkezi'nin güdümünde ve Robert Koch Enstitüsü Başkanlığı'nda bir birim kuruluyor. Bu birime Alman İnşaat ve Yerleşim Planı Müsteşarlığı, Halkı Koruma ve Doğal Felaketlere Yardım Müsteşarlığı, Güvenlik ve Bilgilendirme Bölümüne bakan Müsteşarlık, Tarım ve Beslenme ile ilgili Müsteşarlık, Teknik Yardım Ulaştırma Birimi Başkanlığı, Özel Komando Birlikleri, Alman Ordusu Uzmanları, Paul Ehrlich Enstitüsü kuruluyor. Yapılan çalışma sonucu hükümeti uyarıyorlar. Hatta Alman Meclisi'ne bile Aralık iki bin on ikide sunulan raporda mutasyona uğramış yeni bir virüs Güneydoğu Asya'daki bir hayvan pazarından çıkacak. Tüm dünyayı saracak. Ülke olarak hazırlıklı olmalıyız. üç yıl sürecek, iki kez mutasyona uğrayacak. Aşısı üç yılda ancak bulunabilecek. Bir kez hastalanan iyileşmiş olsa bile mutasyona uğramış yeni virüsten yine etkilenebilecek deniyor. Yani tam anlamıyla nokta atışı yapılıyor. Dünya nüfusunun çok fazla olduğunu ve azaltılması gerektiğini savunan Rockefeller Vakfı da bir rapor yayınlıyor ve Çin'den çıkacak virüsle dünyanın sarsılacağını söylüyor. O da on ikiden vuruyor. O raporda ikinci dalga gençleri vuracak deniyordu. Her iki raporda da yeni bir virüs gelecek ve insanların bağışıklık sistemini hızla çökertecek. Sonuçları çok ağır olacak deniyor, ikinci ve üçüncü dalgalar anlatılıyordu. Bir virüs gelmeden nereden yayılacağını, bugün yaşananların tamamını yıllar öncesinden birebir bilmek, tutturmak mümkün müydü? Kesinlikle hayır. Çünkü bu bir operasyondu. Dünya bugünkü haliyle ekonomilerin ayakta kalabileceği sistemden çıkıyor, çöküş dönemine giriyordu. Tüm ekonomik göstergeler buna işaret ediyordu. Dolar İmparatorluğu şu haliyle asla sürdürülemezdi. yirmi altı trilyon dolara dayanan borçla Amerika Birleşik Devletleri'nin ayakta kalması mümkün değildi. Sermaye kendine kaçacak yer arıyordu. Gittiler trilyon dolarları ile yerleştikleri Çin'e sığındılar. Onu çöküş döneminin yeni süper gücü ve koruma kalkanı olarak komünizmden vahşi kapitalizme dönüştürdüler. Çökecek dünya sonrası kurulacak yeni düzende sığınacak liman olarak inşa ettiler. A B D derin devleti oyunu gördü, meydan okudu. Son olarak iki hafta önce derin devletin seçtiği Başkan Trump, gelecek küreselcilerin değil ulus devletlerin olacak dedi. Virüs bahane, kavga büyük. Her iki tarafta savaşı kazanan ve yeni dünya düzeninin patronluk koltuğuna oturan olmak istiyor. Üretilmiş virüsün ikinci dalgası kapıda. İngiltere bir ay önce halkını uyardı. Kasım'da ülkemizde günlük elli binleri aşan vakaları görebiliriz diye. Fransa elli binleri geçti, Kasım'da günlük yüz binlere doğru dört nala koşuyor. Almanya ve Fransa ülkeyi tekrar evlere kapatma kararı aldı.
Kasım'dan itibaren sokaklarında polisler dolaşacak. Kapanmak beraberinde ekonomik çöküşleri de getirebilir. Zaten virüsü yayanların amacı da bu. Her yerde kaos ve sokak hareketleri bekleniyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde işsizlik sigortasına başvuranların sayısı elli milyonu geçti. İngiltere'de işsizlik iki katı arttı. Gelişmiş ekonomilerin sokakları savaş alanına döndü. Vandalizm, ırkçılık, din düşmanlıkları üzerinden siyaset zirveye ulaştı. Amerika Birleşik Devletleri'nde Kasım'daki seçim sonrası kaos uyarıları tavan yaptı. Seçimlere hile karıştı diyerek kaybeden kim olursa olsun sokakları taşıyacak uyarıları bitmek bilmiyor. Hatta seçimden sonra askeri müdahale gelebilir diyenler bile ortalığa saçıldı. Seçim sonrası sokaklar karışırsa ordu ve Trump yanlısı Milli Muhafızlar gücünün devreye gireceği iddia ediliyor. Eyaletlerde polis teşkilatları seçim sonrası çıkacak çatışmalara karşı hangi tedbirler alınır sorusuna cevap arıyor. Evet, Kara Kasım kapıda. Dünya fena halde gerilecek ve kasılacak. Yeryüzü diken üzerinde, nefesler tutuldu. Böyle bir ortamda ülke olarak virüsle mücadelede kenetlenmek, devletimizin yanında olmak ve kurallara mutlaka uymak zorundayız. Çünkü virüs sonrası ayakta kalanlar masada olacak. Yeni dünya düzeninde güç ve söz sahibi olacak. Bekir Hazar. Kemal Öztürk. Gıda ve su savaşı kapıda. Gelecekte su savaşlarının olacağını konuşuyorduk ama gıda savaşının olacağını doğrusu pek düşünmemiştik. Cümleleri duyduğum anda dikkat kesildim. Bu muhtemel çatışma riskinin gerçekleşeceği tarihin yakınlığı ayrıca şaşırttı beni. Biz iki bin otuzdan sonra dünyada gıda ve su savaşı olacağını tartışıyorduk. Ancak Covid salgını ile birlikte dünyanın yaşadığı kriz bunun belki daha erken olacağını düşündürdü bize. Pandemi sürecinde herkes gıdanın ne kadar önemli bir mesele olduğunu anladı. İnsanlar ve devletler bunun kritik mesele olduğunu algıladı. Şimdi gıda ve su konusunda tüm ülkeler ve birçok kurum daha ciddi düşünmeye başladı. Zira insanlar virüs krizi olduğunda ilk akıllarına gıda stoğu geldiğinden hemen marketlere saldırdı. Birçok ülkede yağma oldu. Gelecekte yaşanması muhtemel bir gıda ve su savaşı bekliyor dünyayı. Bunun da yakın vadede olacağını düşünüyoruz maalesef. Son günlerde ilgi alanıma hızla giren tarım konusunu konuşmak için geldiğim Yalova'da Tarım İl Müdürü Suat Parıldır'a ait cümleler. Aslında sık sık gündemimize giren tarım politikalarının tartışmasından uzak, tamamen kişisel merakım ve yazacağım makalelere bilgi toplamak için gelmiştim buraya. Ancak Suat Bey'in bu cümleleri doğrusu ilgi odağımı biraz kaydırdı. Yani petrol, gaz, enerji, ekonomik rekabet ya da jeopolitik için yaşanması muhtemel bir savaştan ziyade gıda ve su paylaşımı için yaşanacak bir savaş ilgi çekici bir tez.
Tarım, su ve hayvancılıkla uğraşan uzmanların meseleyi bu açıdan görmeleri doğal diyebiliriz. Ancak Amerika Birleşik Devletleri'nde kuraklık üzerine master, İngiltere'de su güvenliği üzerine doktora çalışmaları yapan yeğenim Yasir Ak bu çatışma alanını sık sık hatırlatırdı bana. Dünyanın birçok bilim adamıyla bu konuyu tartışıyor eğitimi nedeniyle. Su krizinin yakında petrol savaşlarına benzer çatışmalar doğuracağını konuşuyorlar. Şimdi büyük bir hızla artan dünya nüfusunun artık kendine yetmeyen gıda üretimi için ciddi bir kriz içine girmesi bekleniyor. Dünyada sekiz yüz milyon insan yeterli gıdaya ulaşamıyor. Ne tuhaftır ki dünyada sekiz yüz milyon insan da aşırı yemekten obez olmuş durumda. İşte çatışmayı çıkartacak olan da bu gıda paylaşımındaki adaletsizlik olsa gerek. Gıda ve su savaşı konusu ilgi panoma yapıştı. Takipteyim ve yeni şeyler öğrendikçe yazacağım. Türkiye'de tarım bitti mi? Köyde iki domates, üç çiçek ektim diye milletin başına tarım uzmanı kesildim. İki yıldır tarımla uğraşıyorum diye hava atıyorum. Bu konularda bir şeyler yazmak istedim. Yazı işi ciddi konu. Meseleyi uzmanlarından öğreneyim diye Yalova'ya gittim. Gidince gördüm ki ben avcı toplayıcı devrinde kalmışım. Etkileyici Araştırmalar Merkezi. Yalova'da Tarım Bakanlığı'na ait Atatürk Bahçe Kültürleri Merkez Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü var. Başında Doktor Nevzat Birişik bulunuyor. Bin dönüm arazi içinde bizim köyün tamamından büyük, aklımızın alamayacağı şeyler yapıyorlar. sekseni Ar-Ge görevlisi, yüz elli kişi burada heyecan verici çalışmalar içindeler. Yeni kiraz türü geliştirmekten tutun, nesli tükenmiş bitkileri koruma altına almaya, daha çok verim alma yöntemlerinden tutun, bir bitkinin yaprağından alınan iğne ucu kadar örnekten yeni türler üretmeye ve ilaç sanayinde kullanılan nadide tür çiçekler yetiştirmeye kadar. İlk defa duyduğum etkileyici çalışmalar bunlar. Tarım Bakanlığı'nın buraya benzer elli araştırma merkezi daha var. Tarımsal Araştırmalar ve Politikalar Genel Müdürlüğü'ne bağlı olarak çalışıyorlar. Hayvancılıktan arıcılığa, meyve sebzeden su ürününe, fındık mısır çaya kadar. Birçok alanda uzmanlık isteyen çalışmalar yapıyorlar. Tarım politik doğuyor, hazırlanın. Amaç tarımı geliştirmek, toprağı iyi işlemek ve suyu en verimli şekilde kullanmak. Tarım bitti tartışmalarının ortasında bunları görmeden konuşmamak lazım. Ancak benim tespit ettiğim birkaç aksaklık var. Tarım konusu şaşırtıcı derecede çok geniş ve çok taraflı bir mesele. Burada bir döngü kurulmadan bizim sorunlarımızı aşmamız mümkün değil. Şöyle anlatayım.
Üniversiteler bilimsel çalışma yapacak, araştırma merkezleri bunları uygulamalarla deneyecek. Tarım İl Müdürlükleri bunu somut projelere dökecek. Ortaya bir plan çıkacak. Çiftçi ve üretici bu planı öğrenecek ve alıp toprakta uygulayacak. Ortaya verimli ürünler çıkarsa ülkede ekonomiden beslenmeye, politikadan gelişmişliğe kadar her şeyi etkileyen müthiş bir katma değer çıkacak. Fotoğrafın tamamına bakarak bu döngüyü düşünün. Artık bu döngüye tarım politik dememiz gerekiyor. Çünkü tarım tıpkı jeopolitik ve ekopolitik gibi dünyayı etkileyecek bir güç haline geldi. Buna hazırlanmalıyız. Tarım politik zincirinde sorunlar var. Tarım politik gücü oluşturacak bu döngünün ilişki zincirinde kopmalar var kanaatimce. Mesela Yalova bahçe bitkileri meyve ve topraksız tarım konusunda Türkiye'de çok önemli bir merkez durumunda. Ama Yalova Üniversitesi'nde Ziraat Fakültesi olmaması şaşırtıcı geldi bana. Bu araştırma merkezinde çok basit doğal yöntemlerle bir ağaçtan alınan ayvanın beş kadar daha fazla olması sağlanırken, bunun bizim çiftçilerimiz tarafından bilinmemesi aynı şekilde şaşırtıcı. Ayrıca ülke olarak fotoğrafın tamamına bakamadığımızı da düşünüyorum. Mesela taşımalı sistemle eğitim yapılan bazı illerde tarımsal üretimin çok negatif etkilendiğini düşündünüz mü hiç? Ya da yeme alışkanlıklarımızla tarımsal üretimin doğrusal ilişkisi olduğunu. Birbirini etkileyen bir ekosistem var. Bu sistemi anlamak ve ona göre bir döngü oluşturmak gerekiyor. Döngüyü tamamlamazsak gelecekte yaşanacak gıda ve su savaşlarında zor duruma düşeriz. Kemal Öztürk.